Merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün e, sizlere e, uzun mesafe atışı yapılmadan önce kısa mesafede yapmamız gereken e, bir uygulamayı anlatacağım. E, bunu çok yaptığını görmüyorum Türk avcısı ve atıcısının. O yüzden bunu anlatmayı uygun buldum. E, şimdi arkadaşlar e, eğer e, gerçek klik değerleri arıyorsak ve yaklaşık klik değerleri elde ediyorsak burada bir problem vardır. E, zaten uzun mesafe atışlarının e, problemli, sorunlu olmasının temel sebeplerinden birisi de e, gerçek klikleri e, optiğin yansıtmaması veya bizim bu e, gerçek olmayan e, değerlerle e, uzun mesafe atışı yapıyor olmamız. Şimdi e, uzatmadan örneklendirmesini yapacağım ben size. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, sıfırlamamızı yaparken e, belirli başlı zaten e, montaj vesaire üzerine konuşmuştuk. Belli başlı kurallar var. Şimdi bu kurallardan birisi de şimdi kareli bir kağıt tercih edip atışlar yapılıyor. Veya işte e, kareler sayılıyor. Karesiz kağıtlara atış yapılmıyor. Veya bir yuvarlak çiziliyor. Buralara atışlar yapılıyor. Tamam, bu bir grupman için yeterli olabilir. Eyvallah, ama başta yapmanız gereken asıl olay şu arkadaşlar. Bir inşaat metresiyle düz bir çizgi çektikten sonra ki sizin dikey düzeltmede şu çizgiyi referans baz almanız gerekiyor. Optiğinizle, dürbününüzle. Düz bir çizgi çektikten sonra arkadaşlar tüfeğinizin sıfırlaması bittikten sonra bu düz çizgi üzerinde kalibrasyona bakacaksınız. Nasıl? Şu şekilde. Diyelim ki arkadaşlar üç tane atış yaptık. Yaptığımız üç atış arkadaşlar şu şekilde oldu. Diyelim ki. Şöyle göstereyim. Şöyle yuvarlak çizeyim. Şu arayı boşaltayım. Diyelim ki şu şekilde üç atış yaptık. Gördüğünüz üzere. Daha sonra test için dürbününüzü yirmi klik çevireceksiniz. yirmi klik yüz metrede yirmi klik çevirdikten sonra arkadaşlar vuruşlarınız merkez odaklı olmak kaydıyla şu şekilde ise burada bir problem vardır. Ve elinize arkadaşlar bir mezure veya metre alıp, cetvel alıp merkezden yirmi klik çevirdikten sonraki e, vuruş noktanıza bir ölçüm yapacaksınız. Eğer bu arada yirmi santim yok ise doğru orantıda bir e, yükselme, bastırma yapmamış ise optiğinizde bir klik bir santim etmiyordur. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu ölçtükten sonra kaç santim ettiğini hesaplayıp balistik programa onu girmeniz gerekiyor. Bu birinci nokta. İkinci nokta ise arkadaşlar kabul edilebilir bir referans aralığı vardır. Bu da yüzde on olarak kabul edilir. yüzde ondan kastım nedir? Diyelim ki bu atışları siliyorum. Atışınız bu şekilde değil de Şu şekilde gerçekleşti. Bakın aynı düzlemde. Sağ çizgi merkezi sağ uzaklıkta aşağı yukarı aynı uzaklıkta oldu. İşte bu kabul edilebilir yüzde onluk sapma payı. Ama eğer atışlarınız şu şekilde merkezin solunda, yani klikten sonra sola kaçtıysa optinizde bir problem olabilir, montajınızda bir problem olabilir ve en büyük sıkıntı da optinizin değeri, istediğiniz klik değeri e, istediğiniz gibi olmayabilir. Yani bir klik bir santim yüz metrede ediyorsa yirmi klik çevirdiğiniz zaman yirmi santim etmesi gerekiyor. Yani yirmi santim yukarıya geçmesi gerekiyor e, vuruş noktasının. yirmi santim değil ise bu arkadaşlar optinizde atıyorum bir kliğiniz bir santim etmiyor da eğer aşağıdaysa örnek veriyorum sıfır nokta doksan beş ediyor veya sıfır nokta seksen yedi ediyor. Bu gerçek ölçülendirmeyi yapmadığınız müddetçe uzun mesafede başarılı olma şansınız yok. Hem de tüfek ve mühimmat uyumunu hem de optinizin doğru çalışıp çalışmadığını, size istediğiniz kliklerin değerlerini gerçekten sağlıklı bir şekilde verip vermediğini anlamanın en iyi yolu, yöntemi inşaat terazisiyle çekilmiş düz çizginin dibine bir grupman atışı yapmak. Ardından çizgide, yani atıyorum otuz klik de olabilir bu, on beş klik de olabilir, yirmi beş klik de olabilir. Bu size bağlı. Ama en az bir otuz dakikalık açıyla veya yirmi dakikalık açıyla çevirseniz kulenizi bu daha sağlıklı olacaktır. Çevirdikten sonra istediğiniz olması gereken vuruş noktası şuranın karşısı ise veya şu merkezde olması gerekiyorsa, ancak burada değil de onun hemen altında buralardaysa veyahut solunda buralardaysa, ki merkezdeki grupmanınız da arkadaşlar siliyorum şu şekilde olabilir tabi. Solda, solda da olabilir. Problem değil. Sizinki de soldaysa ve iki merkez arası açıklık, yani orta çizgiye iki merkez arası açıklık eşit ise yüzde onluk kabul edilebilir hata payına e, hata payı ile optinizi kullanabilirsiniz. Ancak bundan farklı yapacağınız her atış hata yapmanıza sebep olacak. Optinizin düzgün çalışmadığına delil olacak. E, bunun için de e, gerekli hesaplamayı yapıp, ki onun da nasıl yapıldığını size gösterebilirim. E, gerekli hesaplamayı yapıp optiğinizin atıyorum bir klik bir santim yüz metrede diye bildiğiniz optiğinizin atıyorum örnek veriyorum bir kliği sıfır nokta doksan beş olabilir. Buna göre verdiğiniz düzeltmede yakın mesafelerde bunun sıkıntısını yaşamayacağınız gibi Çok kötü bir sıfırlamanın, atıyorum şöyle bir grupmanın sıkıntısını bile üç yüz dört yüz metrelerde yaşamazsınız. Bir şekilde hedefe girersiniz ancak daha hassas atış yapabilmek için veya uzun mesafe atışları yapmaya kalktığınızda işte şu farkın, hadi iki santimde el titretmesi diyelim, hadi bir santimde açı kaçırma veya yanlış montaj diyelim ve çekirdeğin kendine bağlı sapması var zaten. Bunlar eklendiği zaman arkadaşlar mesafe açıldıkça, örnek veriyorum altı yüz yedi yüz metre sekiz yüz metrelere açıldığında bu santimlerin size toplanıp yirmi santim gibi bir orana döndüğünü ve bununla da hedefinizi kaçırdığınızı göreceksiniz. Diğer konularla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bilmeniz gereken optiğinizi nasıl ölçülendirebileceğiniz, gerçek ölçüsünü nasıl bulabileceğiniz ve sıfırlamanızın, montajınızın da ne kadar doğru olup olmadığını da şu çizgi üzerinde kalmaya çalışarak çok rahatça anlayabilirsiniz. Her zaman söylüyoruz, parolayı da buraya yazdık. Doğru atışın kanıtı tutarlı olmasıdır. Doğruluk işte bir kliğin bir santim edip etmediğini bulmaktır. Geriye kalan da sürekli soldaysanız, sürekli merkezdeyseniz, sürekli sağdaysanız bu da tutarlılıktır arkadaşlar. Diğer konularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Varsa sorularınız YouTube'a yazabilirsiniz veya Facebook'tan da ulaşabilirsiniz.